Huvel habibüllezî turca şefaatuhu likulli hevlin minel ehvali muktahimi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu birinci cildin iki yüz elli dokuzuncu mektubunda geride fetret ehli, e, işte müşriklerin Darül Harp'te e, ölen çocukları e, gibi konularda, onların ahiretteki halleri ve durumları konularında bayağı bir malumat vermişti bize. Kaddesallahu sirruhu. E, son olarak e, Allah-u Teala'nın e, alemin her tarafına peygamber gönderdiğini geçmiş dönemlerde de boş bırakmadığını beyan etmişti. Hindistan beldelerinde de Hintlilerden, Hint ehlinden çok peygamber gönderdiğini, e, çok buyurmasa da yani peygamberler gönderdiğini, bunların e, kimisine e, bir, bir ümmet tabi olmuş, kimisinin iki e, ümmeti olmuş, İşte sahabe oluyor tabi peygamber olunca, e, kimisini üç kişinin tasdik ettiğini, yani e, hiç dört tane ümmeti olan peygamber göremiyorum diye keşfi itibariyle konuşuyordu. E, bunu ispat sadedinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve ma o şey ki ketebe onu yazdı. Kim ru'esâ'u keferetil hunud, Hint kafirlerinin ileri gelenleri, yani tabi eski bunların kitapları İmam Rabbani Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bin sene sonra. O şimdi peygamber gönderilirse Hindistan'da en az İsa Aleyhisselam'dan önce. Yani İmam Rabbani Hazretleri'nin bulunduğu dönemden e, yine nereden baksan e, efendim İmam Rabbani'den evvel bin sene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dönemi, oradan da beş yüz İsa Aleyhisselam dönemi, yani bin beş yüz e, sene evveli e, konuşuyor. Şimdi biz İsa Aleyhisselam'dan evveli iki dönemleri konuşacak olsak e, iki bin seneden geri konuşmuş olacağız. Ama İmam Rabbani Hazretleri konuşunca e, bin beş yüz sene, çünkü kendisi e, efendim binin başında gönderildiği için. Yani o İsa Aleyhisselam'dan da ne kadar önce tabii onu bilmiyoruz. Yani Musa Aleyhisselam'la İsa Aleyhisselam arası mı, İbrahim Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam arası mı, Adem Aleyhisselam'la İbrahim Aleyhisselam arası mı? Burada dönemler var biliyorsunuz peygamberler hakkında. Her neyse ama İsa Aleyhisselam'dan önce olduğu kesin, İsa Aleyhisselam'la arada çünkü fetret olduğu Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. E bu Hint kafirlerinin liderleri bazı şeyler yazmışlar. Mesela yani demek onlardan yazıtlar kalmış, yazılar, kayıtlar, kuyutlar kalmış. Onu söylüyor. Fakat mevzu ne? Min vücudil vacibi. Vacibin varlığını yapmış. Vacip demek vacibül vücut. Allah-u Teala'nın hani Sıfatı. İsmi şerifi diyemeyiz. Çünkü ismi şerifler tevkifidir. Yani ayet hadiste geçmeye bağlıdır da. E, sıfatları tabii Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetlerden, her şeyden e, ona yakışan sıfatlar çıkabiliyor. E, varlığını, varlığı vacip olan. Varlığı vacip olan ne demek? Yani yokluğu düşünülemeyen. E şimdi ben mesela e, varlığım var. Şimdi Allah bana bir varlık vermiş, sana da vermiş falan. Ama bizimki mümkünül vücut. Varlığı mümkün ne demek? Bizim var olduğumuz, var olmamız da düşünülebilir, yok olmamız da düşünülebilir. Nitekim ben altmış sene evvel yoktum. Ee, ondan sonra işte e, dolayısıyla işte bir şey olmamıştı. Dünyanın da bir şeysi eksik olmamıştı yani. Ee, var olmamız da, yok olmamız da ihtimal dahilindedir ve hiçbir e, efendim e, zorunluluğumuz yoktur yani. Ama kimse için olmazsa olmaz değiliz yani. Ne gökler için, ne yerler için, ne kimse için bir şey değil. Ama Allah-u Teala'nın yokluğu düşünülemez. Çünkü onun yokluğu, bu alem varsa Allah-u Teala vardır yani. O olmadan, yaratan olmadan nasıl yaratılan olacak? Dolayısıyla vacibül vücut, yani varlığı vacip olan, bunun manası bir açılımı da şudur, varlığı kendinden olan. Çünkü bizim varlığımız kendimizden değil. Kendinde, varlığı kendinden olmayan her şey mümkünül vücuttur. Çünkü o yaratıcı seni ister yaratırdı, ister yaratmazdı yani. O zaman sen varlığı yokluğu düşünülebilen bir nesne oluyorsun. Ama Allahu Teala hakkında bu söz konusu olmadığından, e, çünkü onun varlığı kendinden. E, varlığı kendinden olan tabii ki baki olur, tabii ki kendini yok etmez, tabii ki sonsuz olur. E, çünkü o varlığı başkasından emanet almamış ki senin benim gibi. Onun için e, Hint kafirlerinin diyor, reisleri diyor, bu vacibül vücut şeyini işlemişler yazıt, yazıtlarında diyor. Allah. Yani böyle bir zat var hani Allah'tan bahsetmiyor. Ve sıfati, onun sıfatlarından bahsetmişler hani işte e, ilminin her şeyi kapladığı, kudretinin, gücünün neyse bizim konuştuğumuz sıfatlar. Daha ve min tenzihati. O vacibül vücut olan zatın tenzihat. Tenzihat ne demek? Noksan sıfatlardan münezzeh olduğu, işte yemekten, içmekten, uyumaktan, güçsüzlükten, acizlikten, yaşlamaktan, ölmekten mesela biz nasıl Allah-u Teala hakkında bunları biliyoruz. Daha ve takdisati. Allah-u Teala takdisat. Takdisat kutsamalar yani, tazimler, o yüceltmeler yani. Bütün bunlar bu Hint gavurlarının eski geçmiş liderlerinin yazdıklarında var. Buda meselesi bile konuşuluyor yani Budistlerin. Buda'nın bile bir peygamber olup aslında, çünkü onun da e, işte vasiyetleri veyahut da verdiği emirlerin e, İslam'a uyduğu Budist, Budistlerde secde bile var. Yani aynı bizim yaptığımız secde şekli var mesela, tabii kıble meselesi falan e, tutmuyor da. Dolayısıyla e, şimdi Peygamber Uzeyr Aleyhisselam'a kalktı, taptı Yahudiler, İsa Aleyhisselam'a Hristiyanlar taptı yani. Dolayısıyla Buda da bilmiyoruz. O usta kesin bir şeyimiz yok tabii. Uzeyr Aleyhisselam'ın peygamberliği ihtilaflıdır. Ee, ama İsa Aleyhisselam zaten kesin.
Ama Üzeyir Aleyhisselam da ekseri akvale göre, meşhur rivayete göre Nebi Zişan'dır. Ee, onların ona tapmaları onlara zarar vermez. Çünkü onlar onlara razı gelmediler. Şirklerinden razı olmadılar. Onun için e, bu e, Hint gavurlarının liderleri geçmişteki yani onların diyor al, vacibül vücut bir zat var, sıfatları var, çok münezzeh, mukaddes, bunlar nereden bilecekler diyor yani bu. Bu şimdiki gavurlar demek istiyorum. Hatta onların da gerileri nereden bilecek? Küllü zâlike, bütün bunlar muktebesün e, alınmıştır. Min e, envari mişkâti nübüvveti, peygamberlik kandilinin nurlarından alınmıştır. Yani geride peygamberler Hint diyarında, Hintlilerden oluşan, gönderilen e, peygamberler var. O peygamberlerin nu, e, nübüvvetinin e, kandili tabi yanmış. Bir peygamber bir ümmeti olmasa bile tebliğini yapmıştır yani. O nur aleme yayılmıştır. Ama adam inanmıştır, inanmamıştır. O ayrı bir şey. Ama peygamberin gelmesi e, o toplum için bir nurlandırmadır. E, o nurlardan aldıkları kadar, işte demin de dedi yani bir, bir ümmeti olan var, iki ümmeti olan, üç ümmeti, dört ümmeti olan görmedim diyor manevi keşifimde diyor ama yani bir, iki, üç ümmet de mühim bir şey yani. İki kişiyle, üç kişiyle bir peygamberden öğrenen, ondan sonra sahabe konumuna gelen bir zatın mutlaka etrafı, kavmi var, kabilesi var ya bu tebliğler e, ondan sonra e, yayılıyor. Yayılınca da birileri bunu öğrendi diyor. Yenne çünkü şan meza geçti. Fî külli asrin, her asırda minel ümmemi sabikati, geçmiş ümmetlerin her asrında kim geçti? Nebiyyün, büyük bir peygamber geçti minel enbiya. Her asırda mutlaka nebilerden bir peygamber. Tabi o geçmiş yani İsa Aleyhisselam'dan evvelki dönemleri söylüyor. Arada bir beş yüz küsur senelik fetret var. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem o ayrı bir şey. O arada bile bir ihtilaf var yani. Ama özel Halid İbn Sinan diye Hakim Müstedrek'te Sahih'te de geçiyor yani. Öyle bir zat kavmine gönderildi, kuyuya attılar falan. Öyle bir şey de var ama o tabii bölgesel şeyler yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den evvelki olaylarda nebilerin gelmeleri kavmu kabilelerine ait, aşiretlerine ait. Kâne nebi yub'atü ilâ kavmi khâssa ve bu'ithtu ilen nâsi âmme buyuruyor sahih hadis-i şerifinde. Ee, her peygamber özel kavmine gönderiliyordu. Ben bütün insanlığa umumi gönderildim buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve akbaru, işte o peygamberler bildirmiştiler. Neden? An vücudil vacibi, varlığı kendinden olan ve yokluğu düşünülemeyen Vacip Teala Hazretlerinin varlığından haber vermiştiler. Daha ve sıfatihi sübutiyeti, Allah Teala sıfatlarından öyle sıfat-ı sübutiyeti, kendisi hakkında sabit olan hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin, İnşallah diri olmak, bilmek, işitmek, görmek, arzu etmek, gücü yetmek, konuşmak, icat etmek, bütün bu sıfatlar Allah hakkında sabit olan Celle Celaluhu ve kendinden olan. Şimdi bizde de bir dirilik var, Allah'tan emanet. Bir ilim var, Allah'tan emanet. Yani Mevla verdiği kadar sınırlı, bir anda felç yapabiliyor, Alzheimer yapıyor, ilmin gidiyor, işitmen gidiyor, kör ediyor, sağır ediyor mesela bizimkine.
Ya o Allah Teala'nın verdiği kadarıyla bir sıfatlarımız var tabii o. E, ama Rabbimizdekiler sabit yani. Sabit olunca sübutiye oluyor. Tamam, e, bizdeki sabit bir sıfatımız yok yani. Her an değişken bir hallerimiz var yani. En akıllı adam, en manyak adam oluyor. Tımarhaneye de zincire bağlıyorlar yani. Daha neden bir haber verdiler? Ve min tenzihati, Allah Teala'nın tenzihatından yani onun noksan sıfatlardan münezzeh olmasına dair daha ve takdisati Sübhanehu Teala, Allah Teala'yı takdis eden, efendim e, kutsayan, tazim eden, tebcil eden, tekrim eden sıfatlarla ilgili e, konuları o peygamberler bildirmiştiler. Felevlâ vücûdü hâulâil küberâi, e, şayet bu büyüklerin varlığı olmasaydı, yani bu peygamberlerin e, salavatullah alâ nebine alim ecmaîn, Hint diyarı olsun, e, Sint diyarı olsun, Pakistan'a Sint deniyor mesela. Her yerde. Keyfe nasıl kâne olacaktı? Havlâil mahzûlûne, bu rezil rüsvay adamlar. Yani şey için söylüyor, Hint kafirler için. Neyle bi ukulim, akıllarıyla, öyle akılları ki el kasırati, e, noksan akıllarıyla yani. E, akılları çok zeki bir adamlar değil veyahut da çok bir buluş yapacak adamlar değil. Öyle akılları ki el amyai, kör, kör akılları. Çünkü yemek içmek, e, şehvetini tatmin etmek bilmem ne, e, saçma sapan işte Hinduların, Budistlerin bilmem nelerin şeylerini görüyorsunuz. E, kör kafalarıyla öyle akılları ki el mütelevviseti bulaşmış. Neyle bulaşmış? Bir zulümatil küfri, kafirlik karanlığıyla davel masi, günahlar. Günah zaten dümdüz yani. Onlar. Efendim mecusiler, bilmem neler, anasıyla yatan, kızıyla zina eden, bu yani zina eden ya bunlar da böyle değişik e, ensest şeyler bile serbest. E, bir her türlü günah, içki, fışkı, o zaman kafirliğin karanlıkları, çünkü kafirlik Allah'a ortak koşuyor, bir olan Allah'ı tanımıyor, ismini, sıfatını bilmiyor falan falan. Bu kadar karanlık fikirlerle bulaşık, e, bu e, nakıs akıllarıyla bunlar nasıl olacaktı mühtedine yani erişebilir? Nereye ilahi devleti? Bu devlete yani. Bu devlet derken bunlar şimdi tabii geçmişlerinin kitaplarını okuyor. Onlar atalarından tevarüs ediyor falan falan. Gidiyor iş başa, orada kayıtlar çıkıyor. Bu yazılarda ne çıkıyor? Allah Allah, varlığı kendinden olan Vacip Teala diye bir zat var çıkıyor. Sonra onun şöyle sıfatı sübutiyesi, işte demin saydım o sıfatlar yazılmış. Sonra o, o zatın bütün noksanlıklardan münezzeh olduğu, çok mukaddes olduğu, her türlü tazime şayan olduğu, hak ettiği yani, yüceltmeyi hak ettiği hakkında malumat çıkıyor. E şimdi bu adamlar diyor, şu gördüğümüz diyor yani kendi dönemindeki mesela şimdi öyle gidiyorsun, sihirler, mihirler, Hindular, bir, bir, her biri bir başka bela. Bu adamlar diyor, bu konular nereden bilecek? Nereden bu, bu konuları konuşabilecek? İşte geçmişlerinden kalan kitaplardan okuyorlar. O, o geçmişlerinde o kitaplar nereden yazılmış olabilir yani? Gökten onlara özel kitap inmedi ki. Peygamber gönderildi yani. İşte Hindistan'a da peygamber gönderildiğini, her coğrafyaya peygamber gönderildiğini ve bu vesileyle Allahu Teala kendini her dönemde tanıttığını anlatmak için bunları e, beyan ediyor. Ve ukûlü havlâl mehzûlîn, bu rusvay adamların akılları öyle akıllar ki en nâkısatü, o ukuluya bağlı, onun için ötre okuyoruz. Oran sıfatı, müptedan sıfatı, nakıs akılları, e, e, kasır düşünceleri e, hakimetün hükmedicidir, karar vericidir. E, fi haddi zâtiha, haddi zatında e, neye karar vericidir? E, bi uluhiyetim. Bunlar e, kendilerinin ilah olduğuna dair karar veriyor. Esasen bunların liderleri, reisleri olan işte efendim adamlar kendilerinin ilah olduğunu düşünüyorlar. Ve lâ yusbitûne, aslında ispat etmiyorlar. İlahın başka bir ilah sivahum. Kendilerinden başka ilah yok. Biz yönetiyoruz. İşte kraldır, ağadır, paşadır. Yani neyse yöneticidir. Herkes kendi zaten heykelini, putunu yaptırmıştır yani. E, kemâ kâle Firavun Mısır'a, Mısır'ın Firavun'un dediği gibi mâ alimtü lekum min ilahi gayri. Meşhur Firavun, yani Musa Aleyhisselam'ın karşısındaki Firavun, Firavunlar çoktur da Musa Aleyhisselam'ın karşısındaki Firavun'un sözünü Kur'an'da bize naklediyor. Ne buyuruyor? Yani Rabbimiz onun sözünü beyan ederken Firavun dedi ki diyor ma alimtü lekum, ben sizin için bilmedim ilahen min ilahin, hiçbir ilah gayri, kendimden başka. Kendimden başka ilah tanımıyorum diyor. E Firavun kendini ilah sayıyor. Tabi Allah da ona bazı özellikler vermiş. Yani dört yüz sene ömür vermiş. Eşini hastalanmıyor, başı ağrımıyor, dişi ağrımıyor, karnı ağrımıyor. Bizim gibi hazımsızlık sorunu çekse bilmem ne, bir kabız, bir ishal bilmem ne. Ulan ben ben kimim ya? Ne mal olduğumu hemen anlıyorum. Sen kimsin lan? E çünkü neden? Acizin birisin yani, affedersin. Bir dışarı çıkamadığın zaman da bas bas bağırırsın yani. Neden bahsediyorsun? Kibirlenecek adam mısın? İçin pislik dolu yani. Ama şimdi Firavun'a öyle imkanlar verdiği zaman e Firavun e, ne, ne yaptı? Ben herhalde herhalde değil yani. Herhalde zaten esasen şey var da kullanılmıyor Türkçe'de yani. Herhalde yani her durumda demek yani. Her durumda ben ilahım yani. Kim başka var ki piyasada? Ve kâle İzâ mesela yine Musa Aleyhisselam'a ne dedi? Leyn ittehazte, eğer sen edinirsen ilahen bir ilah gayri benden başka lecalenne ki elbette ben seni yapacağım minel mescunin. Hapse atılanlardan yapacağım seni dedi. E, dolayısıyla esasen e, her dönemdeki diktatörler, zorba krallar, hükümdarlar kendine ilahlık payesi vermişlerdir. Nemrut da vermiştir yani. E, dünyada büyük bir güce sahip olup da kendini ilah zannetmeyen manyak yoktur yani. Hepsi bu, bu, bunu e, bu vartaya düşmüşlerdir. Zerre kadar akılları olsa bunu anlamazlar mı? Ama işte Ben nasıl ilah olacağım? Gökleri yeri ben nasıl yaratacağım? Tövbe ya Rabbi sen kaç yüz sene evvel yoktum yani. Yaşın kaç, başın kaç derler adama yani mesela. Bu alemler vardı. Onu bile tabii düşünemiyor. Çünkü e, enaniyet, benlik, bencillik, şeytan, nefis bunlar bir araya geliyor. Bir de işte sağlık, sıhhat, maddi imkanla birleşince adam başka ilaha, puta lüzum yok yani. Velemma alimu, ama ne zaman ki bildiler, bi ihbaril enbiya, peygamberlerin bildirmesiyle aleyhissalatü vesselam, e, salat selam onların üzerine olsun. Neyi bildiler? Enne lil alemi, bu alem için vardır sani'an bir yaratıcı. Çünkü çok peygamberler geldi geçti her dönemde. Onlar da hepsi ümmetlerine inanan inanmayan herkese bildirdiler ki bu alemin, göklerin, yerlerin, içindekilerin ve gördüğümüz her şeyin bir yaratıcısı var. Öyle yaratıcı ki vacibel vücudi, varlığı vacip. Yani yokluğu düşünülemez çünkü varlığı kendinden o zatın. Öyle bir yaratıcı var yani. Bunu peygamberler bildirince ittala'a vakıf oldu bazı havlal mahzulin. Bu rezil rüsvay kafirlerin, müşriklerin, yani dünya kurulduğundan beri gelen genel manadaki müşrikler hakkında bu ifade geçiyor, geçerlidir. Bu rezil adamların bazısı, hepsi değil. Hepsi değil. Kimi tabii onu idrak edecek kadar, geçmişten gelen bir bilgiyi değerlendirecek kadar, süzgeçten geçirecek kadar veya bir istişare yapacak kadar da vasıflı değil. Onlar odun gibi, kütük gibi at gözünü takmış dümdüz gidiyor. Ee, ama bazısı e, ne, neye vakıf oldu? Alâ kubhiddiâihi. Kendi iddiasının çirkinliğine yani. Şimdi ben bir iddia yapıyorum, şuyum buyum ama bu biraz yakışık almıyor gibi. Bazısı bunu anlayabildi mesela. Firavun bunu anladı mesela. Firavun diğer şeyle ene rabbukumul âlâ. Ben sizin en üstün Rabbinizim. Yani şimdi başka Rab de var. Mesela o noktaya bir geldi mesela. Sonra yine ne geldi? Ee, Ya Haman übrili sarhan lealli ebluğul esbâbe esbâbe semâvât fettali'a ilâ ilâ Musa var. Ee, ondan sonra bana bir yüksek köşk yap. Belki ne kadar yükselirsem o kadar şey yaparım. Musa'nın ilahına ulaşabilirim. Hani o da var hesabı yaptı falan. Sonra Musa Aleyhisselam ona tebliğde bulundu. Harun Aleyhisselam da gittiğinde bayağı dört yüz sene daha ömrüne uzatma gelecek. İşte mülkün elinden çıkmayacak. Hiçbir yediğin içtiğin dokunmayacak. Başın ağrımayacak, dişin ağrımayacak. Ölür ölmez direkt cennete gideceksin, ebedi cennet ve bütün bunlar cazip geldi Firavun'a mesela. Cazip geldi ve inanmak istedi yani. İnanacak işte o bazı kere kraldan beter kralcılar olayı devrede girince Haman denen veziri yani Haman'a dedi ki bir gel bir istişare yapalım dedi. İşte Firavun akıllı adamdı, istişaresi vardı, şurası vardı. Ondan sonra ya eyyühel melev meselesi var, ulu kişileri vardı. Bu ulu kişiler dediği şura heyeti falan. İşte böyle en azından istişare yapsa bile bir şeyi, en büyük yavrum bile bir akıl danışsa falan bir düzelme payı vardır yani. İşte bu kendini beğenip de kimseye bir şey tanışmayanlar, dinlemeyenler bunlar hiç, bunlar Müslüman da olsa, hoca da olsa bunlar sapıtır, düzelmez yani. İşte tanışmak lazım.
E şimdi dedi ki ne, ne, e, tabii ki danışmanın, e, müsteşarın berbat olursa sen daha berbat olursun. O ayrı bir şey. Çünkü yani müsteşar mütemenin, danıştığın adam güvenilir adam olacak yani. Senin, ha, senin kötülüğünü istemeyecek, hainlik yapmayacak mesela ama ya Firavun da Haman'ı buldu yani. E Haman'a dedi ki ya bu kadar cazip teklifler zaten dört yüz senedir hüküm, hükümdarız ya. Bir dört yüz daha verildi. Ondan sonra şöyle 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 işte demin saydıklarım. E, Firavun'a cazip geldi bu yani. Ama Haman dedi ki etasiru abden ba'de mâ kunte rabben. Bu kadar dört yüz senedir Rab olmuşsun. Bütün millet kendine taptırmışsın. Şimdi kul mu olacaksın? Yani başka bir ilah var diye kabul edeceksin, itiraf edeceksin. Millete de bunu ilan edeceksin yani falan. Olacak iş mi dedi. He, doğru söylüyorsun dedi ya falan. İşte bak oradan gitti cehenneme zümara. Onun için e, bazı aklını kullanan insanlar e, Rablik ve ilahlık iddiasında e, isabetsiz olduklarına ve çirkin bir e, iddiada bulunduklarına dair bir uyanır gibi oldular yani. Bu Firavun'da oldu. Bu Firavun'da oldu mesela. Ama hepsinde olmadı yani. Şimdi Nemrut'tur, Şeddat'tır, e, dolu e, şeyler var. E, tarih sürecinde yani. Buhtu Nassar'dır, şudur, budur. E, bunların e, bazısında oldu. Veyahut da Hint, Hint'teki İmam Rabbani bahsettiklerinin ismini vermiyor ama orada da geride reisler var diyor, işte liderleri var bu e, Hinduizmi kuranlar demek istiyor. Bunlardan bazısı anladılar. E, ve esbete ve sabit kıldılar. Neyi? Es-sani'al vacibel vücudi. Varlığı vacip olan, varlığı kendinden olan, yokluğu düşünülemeyen bir yaratıcının olduğunu tespit ettiler, ispat ettiler, konuştular. Ama neyle? Tabii akılları, yani kendilerine direkt vahiy gel, getiren bir peygamberle görüşmeseler de veya bir kitap onlara kadar gelmiş bir kitap ulaşmasa da bir taklidi, taklit yoluyla yani. Çünkü neden? O atasından duymuş, o atasından duymuş. Geride yine bir peygamberin beyinatı var, açı, beyanatı var, açıklamaları var. O ilimlerin intikali sebebi ya bir yaratan var hani şeklinde bunu kabul edenleri oldu. Davet tesettürü, tesettür yoluyla tesettür yani Türkçeleşmiş tesettür, kadınların çarşaf giymesi, örtünme diyor. Tesettür yoluyla yani e, direkt e, söylemeden e, takiye yollu, yani aleni bir işte yaratıcı var da biz onu bulmalıyız, ona tapmalıyız, ibadet yapma şeklinde değil. Ama bir kılıf e, bularak da olsa yani bu alemi bir yaratan var, o da varlığı kendinden olandır, hani münezzeh bir zattır falan şeklinde e, bir örtülü yolla diyelim, tesettürün burada manasını, örtülü yollarla taklit ve tebeyyet, e, uyma, uyuntu yoluyla ama o noktada bir yine doğruyu söylemiş oldular. E, ve zâme, yalnız peki işi kendine nasıl getirecek yani? İşte işi kendine böyle bir yaratıcı var, vacib-ül vücuttur, şöyle büyüktür, böyle büyüktür. Yani ne olacak şimdi?
Şeyin, Çaykaralı Hoca'nın efendim işine döndü yani. Ne yaptı? Efendim şimdi birini methediyor. İşte bir hocayı methediyor. Bir hoca öbür hocayı metheder mi işte? Biraz zor iş yani. Çok zor iş. Hasetlik on çuval indirilmiş, dokuzunu hocalar almış. Sonra gelmiş de birini de alma. Millet de demiş ki biraz da bize kalsın yani. O, o da şimdi methettiği cemaat da şaşırmış yani. Falan zat şöyle tefsir ehlidir. Hadisten çok anlar. Fıkıhtan çok anlar. Akaidi iyi bilir. Tasavvufçudur. Şudur, budur, saydı, saydı, saydı millet de şaştı kaldı. Bırakalım sen de gidelim ona bari diyecek duruma gelince. Ama demiş birkaç sene daha benden okusaydı çok daha eftal olurdu. Buna döndü şimdi. Şimdi bunlar da işte bir yaratıcı var, vacibül vücuttur, varlığı kendindendir, tenzihatı, takdisatı şöyle münezzeh, uyumaz, yemez, içmez, bütün noksan sıfatlarla münezzeh, şöyle yüce sıfatlarla mevsuf falan falan falan. E millete bak, Allah Allah. Yani e biz de sana bu zamana kadar e, tapıyorduk veyahut da işte ne dersen yapıyorduk. E, seni başımız, ilahımız, Rabbimiz biliyorduk haşa. E şimdi bu şimdi kimden bahsediyor ya falan. Ama işte konuyu Çaykaralı Hoca'nın şeyine getirecek yani. Bu sefer ne dedi? Ve ze'ame iddia diyor, etti ki e, bu, bu işi yapanlar hep böyle yaptı diyor yani. Firavun'un Nemrud'u, Şeddad'ı e, iddia etti ki sonra ennehu işte o vacibül vücut olan alemi yaratan zat var ya nedir? Sarin, sariyun idi. Sirayetten geliyor. Sarin sirayet etmiştir. Nerede? Fi kendisinin içine işlemiştir. Ve müttehidün o birleşmiştir. Kiminle bir onunla. İşte o yaratıcı olan zat, vacibül vücut olan zat benim içime girdi ve benim suretimle size göründü ve benimle hulul ittihadıyla tasavvufta da bazı vahdeti vücut, yani Muhittin İbn Arabi'nin söylediği vahdeti vücut o değil haşa ve kella. Ama diğer bazılarının yaptığı, işte ben namazda kılmıyor, oruçta tutmuyor, herkes de zina diyor, anasını şey yani ben efendim Allah benimle haşa birleşmiş, benim şeyim kalmamış, mesuliyetim, mükellefiyetim kalmamış, ibadetler, vazifeler düşmüş falan. Sapık tarikatlar var ya işte. Onlar da bu kafadadır yani. Ee, şimdi bir Allah'ın varlığını söylüyor. Bu, bunu da nereden öğrendiler diyor işte. Geçmiş gel, gel, gelen e, Hindistan'a, şuraya buraya Allah'ın her alemin her yerine gönderdiği nebilerden kalan vahiylerin ilimleriyle e, tevarüs ediyorlar. Geleneksel olarak gelmiş. Ama şimdi milleti kendine taptıracak, edecek. Böyle de bir mefhum var. E ne yapıyor? O mefhumu yine ispat ediyor. Diyor ki tamam böyle bir zat var. Ama işte bende görünüyor. Benim içime girdi, işledi benim. Nüfuz etti iliğime, kemiğime. Sonra ben onunla birleştim, onunla birleşti. Çay şeker hadisesi. E, bakıyorsun karıştırdıktan sonra neresi çay, neresi şeker yani. Hulul ve ittihat. E, İsmet Garibullah Büyükşehir Efendimiz buyuruyor ya, hululi olursun, ittihadi ol. Aman hululiden, ittihadiden sakının diyor. İşte bu kafaya e, ya iddia edince ondan sonra veda davet ediyor. Neye? El halka yaratılmışların milleti ila ibadeti e, kendine tapma ibadet ediyor. Ne, neyle? Bihazil hileti, bu hileyle.
E, hileyi bulmuş, yolunu bulmuş. E, alemleri de ben yarattım diyemiyor. E, bu sefer sen dört yüz sene evvel sen neredeydin, gökler vardı diyecekler. O zaman her şeyi sen yaratıyorsan şunu da yarat, canımı şöyle istedi diyecekler falan. Orayı da o iddiayı da o kadar da manyak değil. Veyahut da millet o kadar manyak değil. Millet de o kadar akılsız sanmıyor. E ne yapacak? İşte o diyor, e, siz yerlerde sürünüyorsunuz diyor. Sefere-i e, mahzulin diyor. E, e ben diyor bak yönetici benim, yönetim benim elimde. Her istediğimi yapıyorum, sizi yediriyorum, içiriyorum. Firavun e, efendim seni dört yüz bin kişi yediriyordu günlük. Günlük. dört yüz sene dört yüz bin kişi günlük. Lan biz bir kırk senede dört yüz bin kişi yediremeyiz. Adam yediriyor içine çok cömertti. Firavun zaten cömertliğinden o kadar dört yüz sene kaldı yani. Yedirmek içirmek de acayip. Ee, şimdi insanlarla biraz geçimi iyiydi. Aksi gitmeyenlerle yani. Öyle hepten milleti şey yapmıyordu. Kendi adamlarına da iyi bakıyordu falan. Hal böyle olunca zaten Musa Aleyhisselam dedi ya Rabbi bu nedir bu adamın mülkü bitmedi ya. Mevla buyurdu ki ya Musa cömerttir yani. Bu cömertliğinden dolayı işte dünyada bari karşılığını verdim dedi. Sağlık sıhhat verdim, uzun ömür verdim yani. Şu ahirette cehenneme gideceği için. Bu da vardır. Beyhaki'de geçiyor yani bu da. Ee, onun için e, burada e, mevzu e, ne yapacak? Ben yarattım sizi diyemeyiz. Diye, diyemeyince ben yaşatıyorum, şudur budur, e yaşatıyorsam ben anam ölmesin işte anamı devam ettir dese bir adam onu anasını ölümden kurtaramaz mesela. Bu kadar da saçmalık kim inanacak yani? Ne yaptılar o zaman? Bir çaresini buldu bilmem ne. İşte alemleri yaratan Vacibül Vücut Hazretleri benim içime girdi. Ben onunla birleştim. Onun için bende bu kadar mülk var, saltanat var, güç var, kuvvet var. E adam da bakıyor tabii. E kardeşim biz yerde sürünüyoruz. Adam baksana yüzlerce senedir hiçbir şey olmuyor mülküne, devletine. Hepimiz de yediriyor, içiriyor. Tamam biz de, biz de buna tapalım zaten öbür Allah nerede göreceğiz yani? Şeklinde işi yürüttüler. Teâlâ Allah. Allah daima çok gücü olmuş. Amma kulu zalimun. O zalim müşriklerin sözlerinden ulüvven öyle bir yücelikle ki kebira, çok büyük. Hiç zerre kadar şanına bunlar e, noksanlık halel getirmez. O daima yüce olmuştur, e, yücedir ve yüce kalacaktır ve bakidir. Hepimiz faniyiz. Ama mesele e, geçmiş ümmetlerin her birinde peygamber mutlaka gönderilmiş. O peygamber Allah-u Teala'nın e, sıfatlarını, tenzihatını, takdisatını beyan etmiş, varlığını bildirmiş, varlığından bildiğin, birliğinden ümmetini, milleti haberdar etmiş. O gelen e, nakillerle de en büyük kafirlerin bile, e, Hint kafirlerinin bile diyor, eski geçmişlerinden kalan ellerindeki işte sihirlerin bile kitaplarında bakıyorsun, e, Allah-u Teala hakkında acayip övücü sıfatları hakkında malumat buluyorsun yani. Demek ki bunlar bu sersem heriflerin kendi akıllarından bulacakları, rüyada görecekleri şeyler olamaz.
Buradan da anlaşılıyor ki peygamberlerin mişkat-ı nübüvvetinden, nübüvvet kandilinin nurlarından iktibas edilmek suretiyle gelmiştir. Ama işi kitabına uydurmak, milleti kendine taptırmak isteyen bir hilelere başvuraraktan zaten güç kimin elindeyse millet ona uyuntu vaziyetinde kalacağından böyle şirk düzenlerini yürütmüşlerdir. Ee, Allah Teala şirke düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Şimdi burada kalıyoruz. Önümüzdeki derste yine e, bu konuda bazı e, itirazlar vuku bulursa onlara cevaplar mahiyetinde bir, bir derslik daha bu mektuptan e, inşallah nasibimiz olacaktır. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.